Evet, Arjantin Ushuaia'dan hepinize selamlar. Evet, totalde iki arkadaşla birlikte parkura giriş yaptık arkadaşlar. Lagun Turkuaz, yani Turkuaz Lagunu. Totalinde 3 kilometrelik bir yürüyüş rotası. Orta zorlukta bir rota. Hafiften tırmanışa geçtik. Bakalım, umarım keyifli bir yolculuk olur. Patagonya bölgesinde o kadar çok trekking rotası var ki bu yollar yürünmek için yaratılmış gibi. Şöyle dik bir yokuşla başladık. Umarım manzara güzeldir. Şöyle siz manzarayı seyrederken biraz burası hakkında bahsedeyim. Daha önceki videolardan bahsetmiştim ama belki izlememişsinizdir. Dünyanın sonu olarak adlandırılan Ushuaia'dayım. Güney Amerika'nın en güneyi. Tabiatı harika ama çok soğuk bir yer. Şu anda yazdayız ve demin kar serpiştirdi. Tabiat harika. Bugünkü rotamız biraz dik. Bundan bir önceki rota biraz daha güzeldi. Biraz daha düz bir vadiydi. Yaz olduğu için gündüzler çok uzun. Sabah 3.30-4 gibi hava aydınlanıyor. Saat 12 gibi filan de hava kararıyor. Biraz uyku düzenim bozuldu ama yavaş yavaş alışmaya başladım. Yalnız kesinlikle Patagonya bölgesine yürüyüş için gelinmeli. Burayı çok övüyorlardı. Sosyal medyadan, Instagram'dan arkadaşlar da artık hadi artık Patagonya'ya git dedi. Zaten istiyordum. Lagun Turkuaz'ı göreceğiz. Yarından itibaren El Calafate'ye çıkacağım. Buradan tahmini bir otobüsle 11 saat ve orada da doğa yürüyüşlerine, tabiat yürüyüşlerine devam edeceğim. Are you okay? Let's go. <laughs> Arkadaşlar biraz erken yoruldu ama gerçi yorulmamak elde değil. Bayağı bir dik bir yer. Adım adım ilerliyoruz. Abi kar yağmaya başladı. Ve şu anda yaz ayındayız. Hava 4 derece falan. Geldiğimden beri fırtınaya yakalandım, rüzgara yakalandım. O yüzden tedbirliyim. Sırt çantamda yağmurluğum, su geçirmez pantolonum, ola ki ayakkabı su geçirirse poşetim, her şeyim var. Biraz nefesleneceğiz burada.
Abi şuradaki ağacı yakından çekmek istiyorum ama buralarda hep bataklık. So later buraya. Ah. Hoppala. You have to try. Evet, bakalım Emi düşecek mi? Evet Emi. Yes, be careful. Evet. Evet. Hop. Bravo. Evet arkadaşlar. Yine hafiften kar atıştırmaya başladı. Tabiatın güzelliğine bakın şurada. Sizin için gireceğim. Şöyle. Oh. Yer çok nemli. Oh. Tabiatın gücü. Ağacı kökünden sökmüş. Trekking'den çıktık, tırmanışa geçeceğiz neredeyse. Bayağı bir dik olmaya başladı. Ama yol güzel. Kışın çok çok sert geçiyormuş burası. Ha, buradan böyle nereye yürüyeceksin? Kışın da burada yürümek imkansız. Bir de muhtemelen odunlar toplanmıyor herhalde. Niye? Bana mı öyle geliyor? Çok yer çok fazla odun var. İşaretlemeler de güzel bu arada. Ormanın arasından bir çıkıyoruz. Abi dağ bizi karşılıyor. Oh, tabii rüzgar da beraber. Bir de şöyle solumuza bakalım. Aha, aşağıda Olivia Nehri geçiyor. Biz muhtemelen buranın arkasına doğru çıkacağız. Yalnız fotoğraf çekenler, video çekenler, içerik üreticileri, belgesel yapımcıları. Burası tam sizlik. Şuraya gelmişken hemen bir reels çekelim. Bu arada arkadaşlar, Instagram'ı takip etmeyenler varsa Bektasimeli. Derenin kenarına ulaştık. Tabi aklımda hemen geçen soru, acaba içiliyor mu? Muhtemelen bu kayaların arkası lagun. Ama tabi içimden bir ses böyle dolaş, yukarı çık diyor. Bakalım arkadaşlarla konuşayım, ne yapacağız. Olmadı ben kendim çıkarım.
Biraz rüzgarlı ama ben yukarıya çıkacağım. Ciao Emi. <laughs> Thank you. Evet. Dedim az sonra ben yukarıdan size tam şuradan el sallayacağım. Az sonra dediğim yol da bayağı yakın, yakın görünüyor ama bayağı var. Onlar da burada bekleyecekler beni. Hadi bakalım, tırmanış başlasın. Şurası biraz dik. Şuradan yukarı çıkıp sırtı takip etmeye çalışacağım. Bu arada burası biraz kayaç yapısı yumuşak. O yüzden dikkat etmek gerekiyor. Hatıra olarak da küçük bir taş alacağım. Bu hoşuma gitti. Şöyle üçgen şeklinde güzel bir hatıra. Bazı yerlerde hala kar var ve şurada tam karşıda küçük bir şelale var. Arkadaysa manzara harika. Diğer dağlar da görünmeye başladı. Kendi zirveme ulaşacağım. Arkadaşları çok bekletmemek için oraya gitmeyeceğim çünkü çok vaktim alır. Aşağıdan çünkü bir el kol işareti yaptılar da ne dediklerini anlamadım. Dağın arkasındaki tepeye ulaşıp döneceğim.
Abi. Kendi zirveme ulaştım. İşte bu. Bu arada arkadaşlar aşağı doğru iniyor. Görebiliyorum onları. Sol taraf uçurum. Şöyle göstereyim size. Buradaki manzara zaten muazzam. Şu ağaçların bittiği yerden, şuralardan başladık. Yukarı kadar geldik. Oradan şu istikameti takip ederek şuraya çıktım. Ve böyle güzel bir parkurla ulaşmak istediğim yere ulaştım. Buradan sonra aslında bu istikamet takip edilerek böyle şuradaki zirveye de çıkılabilir. Tabi zaman gerekiyor. Şimdi biraz anın keyfini çıkartayım. İnerken tekrardan size manzaralar sunmaya devam edeceğim. Dediğim gibi burada yürünecek o kadar çok yer var ki. Kış sporları için de uygun. Doğa sporları, ekstrem sporları için de uygun bir yer. O yüzden dünyanın her yerinden geliyorlar. Şurada da bak bir lagun var. Esmeralda Lagun. Dün oraya gitmiştim. İzlemeyen varsa kesinlikle izlesin videoları. Arjantin videoları içerisinde bulabilir. Bugün buradaki son günüm. Güzel bir veda oluyor benim için. Şimdi biraz anın keyfini çıkartayım. Az sonra yine kayda gireriz. Buralara kaskla gelmek gerekiyor.
Ve arkadaşlar başlangıç noktamıza geldik. Buradan başlamıştık. Güzel bir kısa bir aktivite oldu. Bugün son günüm. Son günümü de evde geçirmek istemedim. Güzel bir yürüyüş, küçük bir zirve, güzel bir lagun manzarası, sıra sıra dağlar, tüm Patagonya'ya hakim güzel panoramik bir yer. Biliyorsunuz arkadaşlar, sizinle beraber bu tarz doğa yürüyüşleri, kamp veyahut da şehir gezileri yapıyoruz. Bu tarz videoların devamı gelecek. O yüzden abone olun derim. Sizinle beraber yeni yerler gezelim, görelim. Umarım sizin de yollarınız buraya düşer. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.